Biz Öykü ile keşfe çıktık. Öykü bekle beni. Öykü. Evet Öykü ile keşfe çıktık. Şu an ormandayız. Çok ormanın derinliklerine doğru iniyoruz. Ee, şey yaban domuzu çıkabilir, aslan çıkabilir, kaplan çıkabilir. Evet Öykü kayboldu. Öyküyü bulmamız gerekiyor ormanda. O Öykü şelalenin yanında. Evet Öykü burada kozalak toplamaya gelmiş. Evet Öykü bize anlat burayı.
Bunu alamam.
Sakın suya dokunma elektrik çarpabilir.
Dokunmadım koluna dokunmadım.
Kozalağı atabilirsin içine.
Pırr, Elektrik çarptı. Öykü çok güzel.
At içine kozalağı.
Yapma Öykü, Öykü e, bırak kozalağı at.
Evet at içine at.
Dokunayım mı?
Hayır hayır dokunma.
Dilek tut içine at. Dilek tut içine at.
Kozalağı içine at.
Ama koluna toplamak istiyorum. Ablam da kadar. Oradan alamıyorum ama.
Oradan alırsan ıslanırsın. Ama istersen al düşersin. Düşersin çok kötü düşersin. Ay işte başı çamur içinde.
Hayır sakın.
Evet Öykü şelaleye karşı. Öykü bize manzara güzel mi?
Bahar videoyu durduruyor musun?
Evet.
Durduramam şu an.